Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün parfe yapıyoruz. Yeğenimle birlikte yapacağız bu tarifi. Bir kutunun içinde 2 paket krem şanti vardı. Bir su bardağı soğuk sütle ben daha önceden çırpıp hazırladım. Şöyle koyu bir kıvamlı krem şanti elde ettim. Hemen onu daha şöyle büyük bir kabın içerisine alıyorum. Daha rahat çalışabilmem için. Burada toplamda 200 gram bebe bisküvisi var. Onları şöyle ufalamadan iri parçalar olacak şekilde üzerine kırıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğeni tuşuna da basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, burada 8 adet küçük küçük doğranmış çileklerim var. Onları da içerisine alıyorum. Evet, yine burada da 1 adet muz doğradım küçük küçük. Onu da içerisine alıyorum. Evet, karıştıralım güzelce. Evet, parfemizi hazırladık. Ben şöyle bir borcam kullandım. Streç filmin içerisini kapladım daha kolay çıkması açısından. İsterseniz kek kalıplarında, isterseniz de porsiyonluk olarak da hazırlayabilirsiniz. Evet, bütün harcımı içerisine alıyorum. Arkadaşlar, abone olduktan sonra bildirim tuşunu da açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomdan böylelikle haberdar olmuş olursunuz. Parfenin tamamını kalıba aldıktan sonra üzerini streç filmle kapattım. En az 5 saat dondurucuda bekletiyoruz. Vaktimiz varsa bir gece bekletirsek daha güzel olacaktır. Bugün çok şanslıyım. Bana yardım eden güzel kızıma da teşekkür ediyorum.
7 saatin sonunda parfemi çıkardım, sunuma hazırlıyorum. Parfemizi bu şekilde hazırladım sunum için arkadaşlar. İster sade, isterseniz de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.